Kaan.
Hoş geldin, otursana.
Haydi. Celal. Neymiş bakalım sürprizin?
Sana elbise aldım.
Elbise mi? Kaan ne gerek vardı böyle bir şeye?
Bu akşam düğünde bunu giymeni istiyorum. Bak, bizim düğünümüz olamadı. Seni gelinlikte göremedim. Yani bu senin hatandı demek istemiyorum Gül ama benim de hatam değildi. Lütfen. Beni birazcık olsun seviyorsan bu akşam bu elbiseyi giy. Eski günlerin hatırına.
Kaan, yani ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Ne gerek vardı böyle bir şeye? Bu doğru değil.
Ya bak, sana baskı yapmış gibi olmak istemiyorum tabii ama aylardır bana acı çektiriyorsun. Beni daha fazla kırmak istemiyorsan en azından şu paketi aç. Lütfen.
Ya Kaan ne gerek vardı böyle bir şeye?
Bak, bu elbiseyi giydiğin zaman bana bir işaret falan vermiş olmayacaksın, anlıyor musun? Yani öyle bir beklentim yok, sakın böyle düşünme. Sadece beni biraz olsun mutlu edeceksin Gül. Hem bu sana çok yakışacak. Lütfen kırma beni.
Tamam, bakarız. Gel Celal. Celal. Ya abla Allah aşkına şuna bak ya. Bembeyaz gelinlik gibi. Ben bunu şimdi düğünde nasıl giyeyim? Ya ne yapacağımı bilemiyorum yani şu an.
Bence giy. Bir beklentim de yok demiş.
Ya umut vermek gibi olmasın ona.
Aman canım senden umut beklemediğini söylemiş ya Gül. Yazık, o da bir insan. Onun da bir kalbi var. Zor durumda belli ki. Giy ne olacak, hiç mi hatırı yok sende?
Sen bu elbiseyi giydin diye öyle hayallere kapılacak bir çocuk değil ki.
Öyle mi diyorsun?
Hı, tabii tatlım. Zaten o neyin ne olduğunu anladı artık. Senin her türlü kararına da saygılı. Aman giyiver canım, dünyanın sonu değil işte.
Aman da aman geldi ya maşallah. Mis gibi koktu vallahi <laughs> patates falan.
Buyurun.
Al. Al Osman emmi. Patates falan on numara patates.
Lan arkadaş Yusuf bu ne ya?
Ne ya? Yemek, düğün yemeği lan.
Keşke düğün yemeği mi ola arkadaş ya?
Doğru deyip duru. Yusuf emmi ayıp ya, böyle düğün yemeği mi olur?
Allah Allah ya, misafir umduğunu değil bulduğunu yer yani. Manzur yeme o zaman Manzur, gözünü seveyim yani.
Bir de arkadaş.
Esma, dağıtıverin lan şunlara bakalım. Hadi.
Hadi. Mis ellerinize sağlık. Mis mis ya. <laughs> Patatesler bir daha dünyanın hiçbirini bulamazsınız ha Osman emmi bak.
Arkadaş, böyle düğün yemeği mi olur? Hanım keşke meşke diyor arkadaş ya.
Ya ne yapacaksın Osman emmi keşke ya.
Efendim Hayati.
Sayın Muhtar Bey, hindi ben seni Yusuf Emgil'den yemek menüsünü bildirip durun. Cingen pilavı, kaynamış patates, erişte ve minimen.
Bu kadar mı lan?
Ha bu kadar.
Vay kütüpüyoruz vay. Tamam lan kapat. Ayıp ya. Hah.
Niyazi'cim.
Efendim Sıddıkçığım.
Kimle konuşup durun lan? Telefon sürekli meşgul. Nihal'le mi konuşuyorsun yoksa?
Lan hemen sulluk etme. Say bakayım menüyü.
Menü sululuk bakımından çok zengin. Bir kere onu belirtmek isterim. Sulu yemeklerden etli kuru fasulye, etli keşkek, etli pilav var. Yanında yoğurtlama ve salatayla menü zenginleştirilmiş. Tatlı olarak da lokma var. Çok güzel.
Vallahi mi lan? Tamam lan kapat. Hüsnü emmi kazanı verdi. Arkadaşlar sağ olun. Erkan sağ ol. Elinize sağlık. Dikkat dikkat! Güzelköy muhtarlığından bildirili. Bugün akşamına yapılacak olan düğünün ev sahiplerinden Yusuf Emmi'nin evindeki düğün yemeği Trişka'dan olup, düğünün diğer sahibi Hüsnü Emmi'nin evinde etli keşkek, etli pilav, etli kuru fasulye, yoğurtlama, salata çeşitleri ve tatlı olaraktan da lokma vardır. Tüm köy halkımıza duyuruldu. Tercihinizi buna göre yapın gari.
Neyse Yusuf arkadaş biz kalkıverelim. Hüsnü'ye verelim. Ayıp olmasın. Yakışmaz. Değil mi arkadaşlar?
Doğru deyip durun Osman emmi. Hem gidelim ayıp olur.
Şişt, arkadaş hadi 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 acele edelim. Oradaki yemekler de bitik ya. <laughs> Hadi iyi günler arkadaşlar.
Yürü.
Yürü, yürü.
Hadi yürü.
Size afiyet olsun Yusuf emmi.
Çatalı bırak dayı, çatalı bırak ya.
Tamam yemeyin, tamam gidin. Acılar ya.
Yürü yürü.
Güle güle hadi.
Acılar.
Anca gidersiniz.
Gördün mü bak. Tirişkadan yemeklerle rezil oluverdik.
Ne rezil olacağız lan? Bu düğüne bu kadar masraf yeter.
Olur mu lan? Olur mu? Bizim bir şanımız var. Ayıp ya.
Esma, Esma. Sen ne şanından bahsedip durun? Ha? Damat nerede? Hüsnügil'de. Gelin nerede? O da orada. O zaman bırak da gelin yemeğini de, damat yemeğini de onlar yapıversin gari.
Vallahi ana kayınbabam haklı ya. Ben bilirsin hep haklıdan yanayım yani. Boşu boşuna masraf yani. Böyle iyi oldu.
Sen ne karışıp durun lan Bünyamin?
He. Kız Nurten ne karışmayacağım ya? Allah Allah. Hayret bir şey yani. Bağımın haline bak, kayınbabam bitti Nurten ya. Boş boş konuşma lütfen rica ederim. Zaten patatesler de pişmemiş.
Ben hindi bitirivereceğim. Vallahi yolu vereceğim seni. Aklın başına geliyor.
Kız!
Gel, yolu vereceğim.
Kız!
Gel, yolu vereceğim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Rüstem hayırlı uğurlu olsun.
Nerede kaldınız ya? Akşam oldu.
Hayırlı olsun. Cemal hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Şu yemeklerine bir bakalım.
Hayırlı şeyler oturuverin. Ha, şey yapmayın. Unutmayın. Sağ olun. Bir sürü yemek yaptın daha. Ne yaptın nasıl? Eyvallah. Bak burada bir sürü şey var ha. Haydi.
Ne oldu lan?
Abi ben bir olaya tanık oluverdim ve sana söylemem gerekiyor.
Tamam lan söylemem gerek, söylemem gerek. Söyle işte ne söyleyeceğim?
Şimdi ben muhtarlığa girip durdum arka kapıdan.
Ha?
O sırada dişçi Gül'e beyaz bir elbise alıvermiş. Gelinlik gibi. Düğünde giysin diye verip durudu. Ben de anlamadım gitti. İki tane aşık gibi konuşup duruladı. Ben de merak ediveydim. Bakalım giyecek mi, giymeyecek mi?
Bana bak Hüsnü, bu kızın artık hazırlanması lazım. Daha gelinliğini giyecek.
Ne yapayım ben mi dikem?
Ya gelinlik benim gelinlik ya Hüsnü. O da bizim odadaki sandığın içinde durup duru. E sen oraya kemeri kilitledin. Ben nasıl gideyim de alayım gelinliği?
Tamam da bu neyin telaşı ya? Gidem getireyim tamam.
Hadi.
Kayınbaba ben de sana seslenecektim he.
Ne var lan?
Ya vallahi şu düğün yemeği mis gibi koku verdi. Karnım kazındı. Ondan bir iki lokma da ben yiyeydim ya. Açlıktan midem kazındı. Hem damat olacağım, takatım kalmadı. Takatsız damat mı olur hiç? Hem açayı oynamaz.
İlle de öldüreceksin değil mi kendini?
Tut bakayım şunu. Bakma öyle mal değneği gibi.
Neye bana verdin bunu?
Düğün var ya oğlum. Giyeceksin işte bunu.
Nasıl ya?
Bak böyle. Böyle bak. Çünkü neden dersen bu normal bir düğün değil ya. Gelin gibi oturup durun sen bu odada.
Olur mu ne öyle şey? Hüsnü Baba, kurbanın olan kıyma beni. Bitirirsin beni.
Lan Kemal, sen de bu alıklık varken bir güzel bu gelini giydirip seni köy meydanında gezdirmek vardı da. Neyse. Ver bakayım onu. Ha şunu da boynuna dola da az damada benze. Ha, az damat. Az damat. O güzel oldu. Hadi bakalım az damat.
Az damat.
Dur dur. Ha. Ha bakalım.
Görüyor musun? Böyle kısmetmiş.
Açıvereyim kapıyı sen.
Aç. Kızım. Bak bu benim gelinliğim. Bana pek bir şans getiriverdiydi. Beni seven, el üstünde tutan aslanlar gibi bir koca. 3 tane pırlanta gibi evlat veriverdi. Şimdi sen evlilikten yana acık düşüncelisin ama sana de şans getiriverecek. Çok mutlu bir yuvan olacak inşallah.
İnşallah anacığım. Ben bir giyiverem de bakan bana nasıl bir şans getiriverecek.
Belim de inceymiş görüyor musun?
Bak sen Hınzır Niyazi'ye. O biçim kızı atıvermiş eve, saklıyorum kisvesi adı altında. Kim bilir ne haltlar karıştırıyorum.
Ya aba sen demedin mi bitti gitti eskide kaldı. Sen niye dert ediyorsun hala kendine? Hem sen eniştemle evli değil misin? Sana ne Niyazi'den?
Kız bana bak. Bunların arasında aşna fişne oluyor mudur?
Ay yok kız aba, o kız öyle bir kız değil. İyi niyetli, yardımsever bir kız o.
İşte yardımsever diyorsun. Belki o kadar yardımsever ki Niyazi'nin bir takım isteklerini kıramıyor.
Aba, sen de iyi art niyetli oldun ha.
Hı.
Öyle bir kız değil diyorum sana.
E sen göğe gelmeden önce ne işler karıştırıyormuş kendin anlatıverdin.
Ya aba hakikat takıldın kaldın ha. Hem Sıddık hoşlanıyor ondan.
Hı, bak işte buyur. Erkek milleti böyle kızlardan hoşlanır. Hem de kapısının önünde böyle kuyruk olurlar.
Aba vallahi günahlarını alıyor he.
Bana bak. Hı. Bu kız güzel mi?
He, vallahi böyle değişik bir güzelliği var.
İşte gördün mü bak. Değişik güzelliği varmış. Niyazi takılı verir ona. E zaten sultandan sonra bütün karılar kızlar ona güzel görünür.
Ay aba, hakikat takıldın kaldın ha. Ay keşke çenem kopaydı da demeyeydim seni öyle.
Hakikaten Kamuran çenen kopayı da demeyeydin ya. Aa, bu kadar yılan kadar kurt sokuverdin içime.
Nurten! Nurten kız!
Tamam lan bağırma gelip durun.
Bak hayatının gerçeği seslenip o. Koş.
Kamuran. Yine bu kız güzel mi diyorsun sen?
He, güzel vallahi.
Ay gözümün içine baka baka bunu diyorsun ya sana yazıklar olsun. Sinir ettin beni ha. Ha. Ama.
Hayda. Ne ettin benim de ya?
Allah Allah. Kız neredesin? Şunlar bir ütüle hadi vakit geliyor ya.
Ne biçim konuşup durursun sen öyle? Baban uşağın var senin burada. Emir veri gibi konuşuyor.
Allah Allah Nurten ne yapaydım? Yoksun ortalıklarda ya. Hep kapalı kapılar arasında bir muhabbet bir muhabbet yani. Şunun şurasında senin kocan nikah şahidi kız. <laughs> Kırış kırış mı çıkayım insan içine? <laughs> Uzat ben bana hadi. Şunları bir ütüle bay. Ben de arabayı süsleyeceğim hadi. İki tıs pıs yap tamam ya. Hadi. Hadi güzel ütüle bak. Güzel ütüle lütfen.
Deniyor bünyoş.
Abla hiç boşuna ısrar etme, ben düğüne gelmiyorum.
Ya Sude, abi ben senin yerinde olsam kesin gelirdim. Çünkü hiç kimsenin tahmin etmediği, beklemediği bir şey olacak.
Ne olacak ya?
Gel de gör.
Ya abla söyle hadi lütfen.
Söylemem. <laughs> Tamam tamam. Bak sana şu kadarını söyleyeyim. Gelmezsen çok acayip bir şey kaçıracaksın Sude. Çok acayip bir gece olacak.
Hadi canım.
Nihal, ne olacakmış bakalım çok acayip olan? Söyle be bana da.
Yani babaanne diyorum ki çok acayip, eğlenceli, çok güzel bir gece olacak. Gelmezsen kaçırırsın diyordum.
O zaman tamam ben geliyorum. O zaman hazırlanayım. Tamam hadi. Hadi.
Madem çok acayip bir şey oluverecek, o zaman benim de çok acayip şık olmam lazım değil mi?
Tabii tatlışkom o.
O zaman Nihal kızım sen bana öyle güzel bir boyayı ver beni gari. İyice bir süsleniverem, güzel görünem değil mi?
Ay senin istediğin makyaj olsun. Ben sana alasını yaparım. Foto model gibi olursun.
Sonuçta bu düğünden sonra en yakın gelin olacak kız benim değil mi? Benim düğün oluverecek gari. Biliyorum ben. Herkesin gözü benim üstümde. Düşünüyorlar hep beni. Ama benim Niyazi'nin yanına yakışmam lazım değil mi kızım?
Evet evet, seni şöyle güzelce bir süsleyelim de babaanne. Niyazi seni gördüğü zaman dili tutulsun.
Nazar boncuğu takıver bana. Göze gelmeyem gari, nazarlara gelmeyem. Hem düğün arifesinde olmasın bu değil mi kızım?
Tamam babaanneciğim, takarım takarım. Şöyle bir de görünen bir yere takalım ki nazar oraya gelsin.
Öyle yapalım gari. Beni bak, Kaan'a da haber ver. Gelsin bizi arabasından alsın, o götürsün meydana.
Babaanne ne gerek var şimdi Kaan'a? Gül'ün arabası var ya, biz bizim arabayla gideriz.
Kızım Gül'ün arabası kahve fincanı gibi küçücük. Giyineceğiz, süsleneceğiz ya. Kırışıverir üstümüz. Oraya öyle gitmeyem gari değil mi?
<laughs> Yani sen bayağı ciddisin, kararlısın bu şıklık konusunda ha?
Şıklık konusunda kararlıyım. En şık kızı ben olmak istiyorum gari. Herkesin gözü bana takılıversin. Ne olmuş bu kıza değmesinler. Benimle Niyazi gururlu veresin. Koltukları kabarıversin istiyorum gari.
Tamam, hadi bakalım.
Bünyamin.
Efendim kayınbaba.
Nere lan?
Arabayı süsleyeceğim.
Oğlum ne görev var lan? Nikahın sonu belli.
Ya kayınbaba öyle diyorsun da ben şimdi düşündüm taşındım. Millete renk vermeyek ya. Şeyin Kemal'in hayır diyeceğini de kimse kıllanmaz. Hüsnü de her şey yolunda gidiyor sansın. <laughs> O son saniye golünü yesin. <laughs> Kıçın üstüne otursun.
Haklısın lan. Ben de pek bir heveslendim. Gel beraber süsleyiverem ha. Şu Hüsnü'ye gününü gösteriverem. Hadi yürü lan yürü.
Kimin damadıyım ben?
Benim lan. <laughs>
Aslan babam ya.
Ay Kamuran, tülbent koymadan mı ütüleyi verdin? Parlattın pantolonu.
Ay abla ne yapam? Biliyorsun sevmiyorum ütü yapmayı.
Hadi Kamuran, hadi Kamuran. Benim gidip bu Seval'i görmem lazım. Merak edip durun o kızı.
Ay aba neyini göreceksin ya? Kız gibi kız işte.
Benim onu görmem lazım. Hem seni giydirip süslemeyecek mi? Birlikte gideriz, ben gidip dönüverin işte.
Of ey tamam.
Baba.
Ha, ne oldu kız?
Neler oldu bir bilseniz.
Neler oldu?
Ben şimdi muhtarlığın arka kapısından giriverdiydim. O sırada Kaan abi Gül'e bir elbise veriverdi. Böyle beyaz gelinlik gibi bir elbise düğünde giysin diye.
Allah Allah, ne elbisesiymiş ki bu?
Bilmiyorum ki ama ikisi böyle iki aşık gibi konuşup durulardı.
Aba kız bu ikili mi oynuyorum?
Kız bana bak, seni gördün mü o elbiseyi?
He gördüm de ama ben Oya'ya aldı zannettim.
Ha, ortalık karışıverdi. Kaan hindi Gül bu elbiseyi giyerse Gül'ün üstünden oynayacak. Giymezse seninle karar kılacak.
Ay inşallah o gün o elbiseyi giyer de Cemal da bana kalır.
Ya siz ne konuşup durunuz ya? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
E anlamayıver canım. Öyle küçük kardeşler her bir şeyi anlamazlar, her bir şeyi merak etmezler. Hadi Kamuran hadi.
Ay tamam bitti.
Hadi.
Kayınbaba böyle düz kay birbirine Tamam paralel olacak birbirine.
Tamam sen ben vereyim, sen yapıştır lan. Heh. Al bunu da.
Ne yaptınız be?
Arabayı süslüyorsun Nurten.
Gelin arabası yapacağız.
Ha.
Lan benim ateş parçası sanayide olmayaydı. Ondan daha büyük, daha iyi randıman alırdık da. Bununla da idare edeceğiz artık. Ne yapalım?
Siz nereye gidip durunuz?
Bizim ufak tefek işlerimiz var da onları bir halledip geri veren.
İyi hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Size de kolay gelsin. Al.
<laughs> Bak bak. Hiçbir şeyin farkında değilim. Plan var ya tıngır mıngır işliyor vallahi.
Ne planı enişte? Bir sürpriz mi var?
Sus yallı ya. Allah Allah her şeyi de duy ha. Git yaprak topla bana hadi.
Tamam enişte ya.
Ya yürü git.
Lan şu gevşek ağzına bir sahip ol sen. Şimdi Kemal'in hayır diyeceğini herkes duyacak. Ondan sonra bütün plan mahvolacak. Hüsnü de tertibatını alacak lan.
Kusura bakma kayınbaba ya. Orada küçük bir amatörlük yaptım ama bir daha amatörlük olmaz yani.
Bir daha olmasın. Hadi hadi yapıştır.
Paralel oldu mu 10 numara oldu vallahi.
Ben de yapıvereyim lan.
Yap yap.